Bir varmış, bir yokmuş.
Papağan, masalı sen anlatmayacaksın. Masalı anlatacak olan kişi benim. Evet, sen burada duracaksın. Bense çocuklara pelikan ve balıkların masalını anlatacağım. Evet sevgili çocuklar, hazırsanız bir varmış, bir yokmuş. Hindistan'da bir gölün kıyısında kocaman bir pelikan yaşarmış. Bu pelikan ne kadar uğraşırsa uğraşsın asla aynı anda birkaç tane balık birden yakalayamazmış. Balıklar küçücük, pelikanın midesi büyükmüş. Balıklar çok hızlı ama pelikan o kadar hızlı değilmiş. Bir süre sonra pelikan balıkları kovalamaktan vazgeçmiş ve onları dinlemeye başlamış. Ve fark etmiş ki balıklar gölde o kadar da mutlu değillermiş. Bir gün balıkların onu görebilecekleri bir kayalığın üzerine tünemiş ve balıklara seslenmiş.
Sevgili balık kardeşlerim, siz bu küçücük gölde yaşamaktan bıkmadınız mı?
Ve pelikanı dikkatle dinlemeye başlamışlar. Pelikan demiş ki,
İsterseniz sizleri kışın suları yükselip ırmağa karışan daha büyük bir göle taşıyabilirim. Orada sizi yeni arkadaşlar, lezzetli solucanlar, sinekler, macera ve eğlence bekliyor.
Balıkların bir kısmı ona inanmış. Ama bir kısmı da hiç inanmamış. Bunun üzerine pelikan balıkların güvenini kazanmak için başka bir fikir ortaya atmış.
Yani isterseniz içinizden birini oraya götürürüm. Ona gölü gösterdikten sonra geri getiririm.
Balıklardan birkaçı hemen atılmış. Beni götür, hayır beni götür. Pelikanın söylediklerini, pelikan söylediğini yapmış. İçlerinden birini göle götürmüş. Balık gördüğü manzarayı hayranlıkla seyretmiş. Gerçekten de bu göl pelikanın anlattığı kadar güzelmiş. Yaşadıkları gölden çok çok büyükmüş. Yakınındaki nehir de uçsuz bucaksız denize dökülüyormuş. Geri döndüğünde arkadaşlarına gördüklerini ballandıra ballandıra anlatan balık diğerlerini de ikna etmiş. Balıklar pelikanın kesesine atlayıp büyük göle gitmek için can atıyorlarmış. Balıkların ilgisi karşısında şaşıran pelikan,
Her gidişimde sadece yirmi balık taşıyabilirim
demiş. Bunu duyan balıklar aralarında yarışmalar düzenlemişler. Her seferinde yarışmayı kazanan yirmi balık diğerlerinin kıskanç bakışları altında gururla yolculuğa çıkmış. Ne de olsa o balıklar artık kocaman bir gölde yaşayacaklarmış. Pelikan yirmi balığı kendi istekleriyle kesesine doldurmuş ve havalanmış. Biraz uçtuktan sonra da tatlı balıkların hepsini midesine indirmiş, karnını doyurmuş. Masalımız da burada bitmiş.
Gökten üç tane elma düşmüş. Biri böyle kurnazların yalanlarına kanmayacak kadar akıllı siz çocukların başına. Biri bu masalı anlatan Akasya ablanın başına. Biri de bu masalı size ulaştıran Marmara Park Alışveriş Merkezi'nin başına.